Yanlışı karıştırma.
Değerli seyirciler, şu anda e, Antep'teyiz, Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te Yörük Türkmenlerin, Türk dünyasındaki Yörük Türkmenlerin buluşmasına e, şahit olduk. Buradayız, hep beraberiz. E, şöyle bir tanıyalım istedik. Şu anda birazı buradalar. E, biraz sonra da kalabalık oluşacak ama biz kalabalık olmadan videoyu çekelim istedik. E, şöyle kısaca bir kendilerini tanısınlar. Sizlere de bunları aktaralım. Abi, e, siz tanıyabilir miyiz?
Ali Öztürkmen, Suriye Türkmenlerinden.
Evet.
Buradaki soydaşlarımız ve kardeşlerimizle buluşmaktan çok büyük mutluluk ve şeref duyuyoruz. Ee, bu tür e, faaliyetlerin e, nice ileriki yıllarda devam etmesini Yüce Allah'tan temenni ve niyaz ediyoruz. Tüm katılımcı arkadaşlara da burada saygıyla selamlıyoruz. Herkesin de bayramını kutluyoruz.
İnşallah bir dahaki toplantımızın Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da, Türk dünyasında olması daha güzel olur değil mi? Böyle hep burada değil de.
Tabii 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 ne mutlu, ne mutlu, tabii ne mutlu. O ata diğer, diyarlar, e, diyarlarında onların e, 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 hatıralarını yad etmek ne mutlu olur.
Sağ olasın, teşekkür ediyorum. Abi buyurun, ee, kavuk mu?
Kavuk dersen olmaz şimdi.
Ben, <laughs> ben konuşsun, konuşsun diye böyle bir şey yaptım.
<laughs> Kalpak. Evet. Abdülbaki Günışığı, Maraş'tan katılıyorum. Fakat mevzumuz Suriye Türkmenleri. Suriye'de beş milyonun üstünde Türkmen var. Nüfusun geri kalan Arapça konuşan ama Hanefi mezhebi mensubu olduğunu bildiğimiz milyonlarca Kıpçak Türk'ü ve Kafkas kökenli insanlarımız var. Esed ve takımını çıkartırsanız geri kalan nüfusun neredeyse tamamına Türktür diyebiliriz. Biliyorsunuz bundan seksen sene önce Suriye'de bir devlet, bir topluluk yoktu. Bizim insanımız zannediyor ki Türkiye'nin dışındaki herkes Arap'tır, Türkiye'nin dışında Türk yoktur. Maalesef bizim Arap coğrafyasına bıraktığımız asgari ta Kuzey Afrika'dan Türkiye'ye kadar elli milyonun üstünde soydaşımız, kandaşımız oralarda yaşamaktadır. Bir kısmı Türkçe bilmekte, bir kısmı konuşmamaktadır ama herkes kendini çok iyi bilmektedir. Bilmeyen tek topluluk varsa Türk mütareke basınının aldattığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Herkes şunu bilsin ki biz onları tanıyoruz. Şu anda yanımızda kardeşimiz var. Vatanına hizmet etmek için burada bulunmaktadır. Biz de inşallah ona hem gönülden hem de elimize gelen her türlü yardım yapmak istiyoruz.
Sağ olsun.
Antep'teki toplantımızın maksadı ne olursa olsun kanayan bir yara varsa şu anda Filistin değil Suriye Türkleridir, Irak Türklerinin kanıdır.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Efendim e, yine bir e, İzmir Yörükler Derneği Başkanımız Mehmet Güncan abimiz buradalar. Başkanımız buradalar. E, başkanım buyurun.
Mehmet Gülcan, İzmir Yörükler Derneği Başkanıyım. Ben de Abdülbaki kardeşimizin söylediği gibi Suriyeli kardeşlerimize destek vermeye geldik. Beraber olmak için onlarla beraber çalışmaya geldik.
Teşekkür ediyorum.
Efendim yine e, Urfa'dan, Urfa Karacadağ Türkmenleri Dernek Başkanımız Nusret Kaya Başkanımız buradalar. Buyurun abi.
Yakışıklı demeyi unuttum.
Onu, onu zaten herkes görüyor. <laughs> Buyurun.
Şimdi öncelikle herkesin bayramı kutlu olsun. Nusret Kaya, Karacadağ Türkmen Derneği'nden. Ee, oradaki bütün akrabalarınızın, arkadaşlarınızın selamlarını getirdik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olasınız.
Arif Arif, Arif Sarıtürk, e, Kahramanmaraş, e, Kahramanmaraş Şişmanlar Dernek Başkanıyım.
Abi buyurun.
Katılımcı arkadaşlara e, katılımın konusu, e, mahiyeti dünden beri buradayız. E, ben çok beğendim, tebrik ediyorum organize edenlere. Saygılar sunarım.
Sağ olasınız. Bunu tanıyorum. Konuşun.
Başlayayım biraz.
Yemek ortağım.
Eslam Erdem, Osmaniye Yörükler Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Ee, Dünya Yörük Türkmen Birliği Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı. Ee, bütün e, Yörük Türkmen, Türk İslam aleminin mübarek bayramını kutluyorum. Ee, buradaki bulunan e, çok çeşitli ülkelerden gelen arkadaşlarımız var. E, Türkmen kardeşlerimiz var. Genelde şu anda konu Suriye Türkmenleri. Onlara elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Sağ olasınız. Abi siz tanıyabilir miyiz?
Ben Gaziantep'liyim. İsmim Bilal Geçer. Mahmatlı Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Şu anda ev sahibiyiz. Ee, gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.
Ben Kadir Keçebaş, Kayseri'de ikamet ediyorum. Aslen Osmaniyeliyim. Ozan Yörüklerindenim. Ve bütün e, Yörük Türkmen derneklerinin de gönüllü fahri üyesiyim.
Ne güzel.
Çok güzel.
Ne güzel. Başkanım burada mısınız?
Buradayız ya biz. Tam Muğla'dan koştuk geldik ya.
Vallahi ben Muğla'dan koştum, o aç getirdin. Hadi bakalım konuş. Buyurun. <laughs> Buyurun başkanım.
Ben Orhan Akça, Muğla Yörük Obaları Derneği Başkanı. Biz de buraya Muğla'ya bin üç yüz kilometreden katıldık. Buradaki Yörük Türkmen kardeşlerimizin, Türk dünyasının bu çalıştayına kayıtsız kalamazdık. Onun için e, gerçekten de çok güzel bir çalışma oldu. Bu çalışmaların ileriki yıllarda daha büyüyerek, katlanma, katlanarak yapılması istiyorum. Ve onu da tüm kardeşlerimizi destekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olasınız. Kerim abi sizi tanıyorum ama benim fotoğrafları hiç yayınlamıyorum.
Ben Kırık, evet. Ben Kırıkhan Yörtürk yönetimindeki olan, e, aynı zamanda üç yüz elli kişinin de grup başkanı olan İsken ailesi. Burada ayrıyeten de Sayın Hocamıza bizi davet ettiği için teveccühüne teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sağ olasınız.
He.
Abi siz tanıyalım.
Ben Şanlıurfa Sürüş Türkmen yüklerinden. Gelin buranın nedeni arkadaşlar buluşmak, tanışmak veya Suriye Türkmenlere yardımcı olma, her bütün desteği vermek için buraya toplanmaktayım. Sağ ol, hepsine teşekkür ederim.
Sağ olasınız. Ben röportaj yaparken bu kadar geniş bir çevreden gelen, farklı bölgelerden gelen, farklı devletlerden gelen, Türk dünyasından gelen isimlerin olacağını zannetmiyordum. Ne güzel oldu, büyük bir buluşma oldu. Sağ olasınız.
Bir dakika kapatalım.
Niye gelmemiş?
Abi kapat, kapat.